İnanmıyorum. Şaka bu.
Gerçekten.
Büşra. Ah. Gidiyor gerçekten.
Ay. Of. Hak etmedim.
Ben seni çok seviyorum. Sen hayatta hiçbir zaman kaybetmezsin. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Elbet bir gün herkes gidecek yavrum.
Ya.
Vedalaşmak istediğin arkadaşların varsa da vedalaşabilirsin.
Ya arkadaşlarımla vedalaşmak istemiyorum. Onları sevmediğimden değil. Sadece çok kırgınım. Gerçekten çok kırgınım. Elinizi öpüp gidebilirim anneciğim.
Gel, gel. Gel güzel kızım. Benim. Allah'a emanet ol Büşra'cığım.
Teşekkür ederim.